Yukarıda verilen 400 metrelik koşu pistine başlangıç noktasından uzaklıkları metre cinsinden 2'nin doğal sayı kuvvetleri olacak şekilde yerleştirilebilecek en fazla sayıda engel yerleştiriliyor. Bu tarz sorularda gençlik en önemli kısım burayı anlamak. 2'nin doğal sayı kuvvetleri demiş. 2'nin doğal sayı kuvvetleri 2 üzeri 0'dan başlar. Bakın bunu unutmayın. 2 üzeri 1'den başlatmayacağız. Doğal sayılar için 0'dan başlıyoruz. 8 yarışmacının yarıştığı bu yarışta ilk 6 yarışmacı yarışı bitirdikleri anda kalan yarışmacılardan birinin 100 metre, diğerinde 150 metre daha koşması gerekiyormuş. Buna göre bu anda yarışmacılar toplamda kaç tane engel aşmışlardır diyor. 100 metre koşması gerekenin 300 metreyi bitirdiğini, 150 metre koşması gerekenin de 250 metreyi tamamladığını biliyorum. Şimdi 400 metre koşu pistinde engellerimizi yerleştirmeye çalışırsak 2 üzeri 0 1, 2 üzeri 1 2, 2 üzeri 2 4, 2 üzeri 3 8, 2 üzeri 4 16, 2 üzeri 5 32, 2 üzeri 6 64, 2 üzeri 7 128 ve 2 üzeri 8 256'ya kadar engel yerleştirebiliriz. 2 üzeri 9 512 yapar. 400 metreye geçeceği için yerleşmez. Bakın burada toplamda 9 tane engel var. 6 yarışmacı yarışı bitirdi. 6 çarpı 9'dan bir defa 54 garanti. Daha sonra birisi 300 metre bitirdi. 300 metre bitiren de yine 9 tane engel atlar. O zaman 9 engelimiz daha var. 250 metre bitiren arkadaş sadece sondakini bitiremez. Onu atlayamaz. Yani bir de 8 engel daha var. Yani şu 150 metresi kalan arkadaşın 8 engel atladığını biliyoruz. O zaman bizim yapmamız gereken 54, 9 ve 8'i toplamak. 9, 8 daha 17, 4 daha 21 elde var. 2, 5'e 2 eklediğimiz zaman da 71. Yani doğru cevabımız D şıkkı olacaktır. Bir öğretmen üslü ifadeler konusunu pekiştirmeleri için öğrencilerine aşağıdaki şekilde bir oyun tasarlamış. Bu oyunun kuralına göre öğretmen butona bir kez basmakta ve bunun karşılığında her iki tablette aynı anda iki sayının ışığı yanmaktadır. Öğretmen öğrencilerden ışığı yanan sayılar aynı ise bu sayının karesini, farklı ise büyüğü taban, küçüğü üst olacak şekilde bir üslü ifadenin değerini hesaplamalarını istemiş. Öğretmen butona iki defa basmış ve birinci seferde tablette yanan sayıların farklı, ikinci seferde bu sayıların aynı olduğunu görmüştür. Buna göre aşağıdakilerden hangisi öğrencilerin hesaplayacağı değerlerden biri olabilir? Bakalım. Şimdi aynı olma durumunu bir önce kontrol edelim. Bir defa eksi 2 var. Eksi 2 yanmış olabilir. Eksi 2'nin karesini alabiliriz. Veya 3 de yakılmış olabilir. 3'ün de yine aynı şekilde karesini alabiliriz. Eksi 2'nin karesinden 4, 3'ün karesinden 9 yanmış olabilir ama şıklarda olmadığına göre demek ki farklı yakacağız. Şimdi 1 bölü 2 gelmesi için ne olabilir? 1 bölü 2 2 üzeri eksi 1'dir. 1 bölü 4 2 üzeri eksi 2 ya da 4 üzeri eksi 1'den oluşur. 1 bölü 8 2 üzeri eksi 3'ten meydana gelir. 1 bölü 16'da 2 üzeri eksi 4'ten ya da 4 üzeri eksi 2'den meydana gelir. Tabii ki üstleri çift olanlarda tabanların negatif olma durumları da geçerli. Yani şöyle söyleyebilirim. Eksi 2 üzeri eksi 2 ve eksi 4 üzeri, burada eksi 4 üzeri 1 olmaz. Burada üstü tek olduğu için onu alamayız ama çift olanlarda bunu kullanabiliriz. Pekala. Hangisi olabilir demişti. Biz ne yapıyorduk? Eğer küçük sayıyı üsse alacağız. Büyük sayıyı da tabana alacağız. Burada 2 üzeri eksi 1 gelme durumu olabilir mi diye bakıyorum. Şimdi 2 zaten bizim için buradaki butonların buradaki tabletlerde yazmıyor. O halde bunun gelmesi mümkün değil. Şimdi 2 üzeri eksi 2 gelebilir mi? Yine tabanda 2 olmayacağını bildiğimiz için bu olmaz. Tabana 4 yazdığımızda üste eksi 1 verebilir miyiz? Üste eksi 1 olmadığı için bu da olmaz. Biz burada küçük kısmı üste alacaktık ama tabanda 4 sayısı olmasına rağmen üste eksi 1 yazamadığımız için bunu da alamıyorum. Şimdi tabana 2 yazamıyoruz çünkü 2 sayımız yok tabanda. Peki 4 ve eksi 2 kullanabilir miyiz? Bakın buradan 4'ü alıp buradan eksi 2'yi aldığınızda 4 üzeri eksi 2 yapabilirsiniz. Çünkü küçüğü üste yazıyorduk, büyüğü tabana yazıyorduk. 4 üzeri eksi 2 de 1 bölü 16 yapar ki D şıkkına ulaşabiliyoruz. Bir öğretmen öğrencilerine aşağıdaki şekilde iki grup halinde sayılar vermiş. Bu öğretmen öğrencilerinden birinci gruptaki sayıyı taban, ikinci gruptaki sayıyı üst olacak şekilde üslü ifadeler üretmelerini istemiş. Buna göre aşağıdakilerden hangisi bu öğrencilerin elde edebileceği üslü ifadenin değeri olamaz demiş. Bakalım. Şimdi öğrenci 16'yı yapabilir mi? Mesela burada şunu yapabilir miyiz? Eksi 2'yi taban olacağız. Şuradan birinci gruptan. Üstte de 4 yazacağım. Eksi 2'nin dördüncü kuvveti 16 yapar. 16 yapabiliriz. Peki 4 olabilir mi diye bakıyorum. Eksi 2 alır tabana yine birinci gruptan. Bu sefer de ikinci gruptan üstte 2 yazarız. Eksi 2'nin karesi 4 de yapabiliriz. Peki 1 bölü 3 olabilir mi? Bunun için tabana 3 yazıp üste buradan eksi 1 alabiliriz. Bu da 1 bölü 3 olarak karşımıza gelecektir. Pekala 1 bölü 9 olması için tabanda 3 olursa üstte eksi 2 yazmamız lazım ki takla atalım. Ama üstte burada ikinci gruptan eksi 2 yok. O yüzden 1 bölü 9 oluşturmamız mümkün değil. Çiğdem ile Yalın kendi aralarında üslü ifadelerle ilgili oyun oynuyorlar. İki arkadaş öncelikle 8 tane birbirine eş kart hazırlıyorlar. Her oyuncu 2 tane kart seçiyor. Seçilen kartlar ile 2 tane üslü ifade oluşturuluyor. Örnek demiş, Yalın 2 ve 5 rakamlarını seçsin. Tabanı küçük olan üslü ifade ve de tabanı büyük olan üslü ifade var. Yani 2 üssü 5 de 5 üssü 2 de oluşuyor. Oyuncu tabanı küçük olan üslü ifadenin değeri kadar puan kazanıyor. Tabanı büyük olan üslü ifadenin değeri kadar da puanı kaybediyor. Oyunun sonunda daha fazla puan kazanan yarışmacı oyunu kazanıyor. Peki. İki aşamadan oluşan oyunda oyuncuların çektiği kartlar aşağıdaki tabloda verilmiş. Buna göre oyunu Yalın kazandığına göre yıldız yerine gelmesi gereken rakam en az kaçtır demiş. Hadi bakalım.
Şimdi Çiğdem 5 ve 0 seçmiş. O zaman Çiğdem'in puanlarını yazmaya çalışalım. Eğer tabanı küçükse 0 üstü 5 yaptığımızda puanı kendimize alıyorduk. Ben bunu artı olarak yazacağım. 5 üstü 0'ı da burada puanı 1 olacak ama bunu da eksi olarak yazacağım. Çiğdem'de şu anda eksi 1 puan var. Yani Çiğdem bundan dolayı eksi 1 alıyor bunu söylemesiyle. Peki ikinci aşamada 2 ve 7 seçmiş. Çiğdem'in 2 ve 7 seçme durumuna bakalım. 2 üstü 7 ve 7 üstü 2'den puanlar alıp kaybedecek. 2 üstü 7'ye baktığımız zaman 128 yapar. Bu puanı kazanacaktır. 7'nin karesi de 49, bu puanı kaybedecektir. Pekala. Şu anda 128'den 49'u çıkarttığım zaman elde edeceğimiz sonuca bir bakalım. Burası 11. Şurası 18'den 9 çıktı. 9, 11'den 4 çıktı. 79. Tamam. 79 bir puan da kaybetmişti. Şu anda 79'dan bir daha çıkarttığımda Çiğdem'in son durumda 78 puanı var. Şimdi Yalın'a bakalım. Yalın için 1 üstü 7 ve 7 üstü 1 olma durumu var. 1 üstü 7 puanı alacak. Yani 1 puan almış olacak. 7 üstü 1 de 7 puanı kaybetmiş olacak. Yani şu anda Yalın'da bir eksi 6 var. Şimdi Yalın eksi 6 puanla yarışmaya devam ediyor. O zaman bizim burada 78 puan alan Çiğdem'i geçmemiz gerekir. Şimdi bizim eksi 6'mız varsa önce bir eksi 6'yı kapatacağız. Ondan sonra üstüne bir 78'in üstüne çıkmamız lazım. 78'in üstüne bir 6 ekleyince benim burada 84'ten büyük bir şey söylemem. Yani büyük bir puan almam lazım ki ben kazanabileyim. Şimdi 4 desek mesela buraya ne gelecek? Bir anlayalım. 3 üzeri 4 ve 4 üzeri 3. Şimdi 3'ün 4. kuvveti 81 puan alacağım. 4'ün 3. kuvveti 63 puan kaybedeceğim. 81'den 63'ü çıkarttığım zaman 18 kalır. Ancak dikkat edersen benim daha fazla puana ihtiyacım var. Yani 84 puandan daha fazla bir şey lazım. O yüzden A şıkkı değil. B, burada 5'e bakalım. 3 ve 5 olsa 3 üzeri 5 ve 5 üzeri 3. 3 üzeri 5 243 yapar. 5 üzeri 3 125. Şimdi bak bu oldu. Çünkü 243 ile 125 arasında epey bir puan farkı var. Ne kadar bir puan farkı var? Hemen bakalım. 75 buradan, 43 de buradan, 75, 43. Buradan elde ettiğimiz sonuç 118 yapacak. Evet, 118 puan. Biz zaten 84 puandan fazla bir puana ihtiyacımız vardı kazanabilmek için. Burada 5 yazmamız yeterli olacak. Belki 6-7 yazmak da yine işi kurtarır. Ama en az dediği için B şıkkını işaretliyorum.
Bir fabrikada üretilen 9 üzeri 6 gram. Bu 9 üzeri 6 olmaz. Bunları sevmiyoruz biz. 3 üzeri 2 üstünde de 6 var. Yani 3 üzeri 12. Oyun hamuru aşağıdaki gibi her adımda üçer parçaya ayrılıyor. Bu fabrikada aşağıda gösterildiği gibi 4 üzeri 4 gram. Bu da olmaz. 2 üzeri 2, onun da üstünde 4 var. 2 üzeri 8, yani taban değiştirmemiz gerekiyor gençlik. Bu kadar gram oyun hamuru her adımda ikişer parçaya ayrılıyor. Buna göre aşağıda verilen bilgilerden hangisi doğrudur demiş. Birinci durumun 5. adımında, yani 5 kez, evet 5 kez 3'e bölünmüş olacak burada. 5 kez 3'e bölünmüş olacak. O zaman 3 üzeri 5'e bölmemiz gerekiyor. Her bir parçanın kütlesi 3 üzeri 8 gramdır diyor. Şu an 3 üzeri 12 gram. 3 üzeri 12 gramı 5 kez 3'e bölmek demek, 3 üzeri 5'e bölmek demek ve buradan bölme işlemimizi yaptığımız zaman 3 üzeri 7 kalır. 3 üzeri 8 değil. Bu yanlış. İkinci durumun 5. adımında, yani ikinci durumun 5. adımı da her seferinde 2'ye böldüğümüz için burada 2 üzeri 5'e böl demek istiyor. Burada ise 2 üzeri 4 gramdır demiş. 2 üzeri 8 gramdı bizim buradakinin tamamı. Biz bunu 2 üzeri 5'e bölersek üstleri birbirinden çıkartacağımız için tabanlar aynı olduğunda 2 üzeri 3 gelir. 2 üzeri 4 değil. Birinci durumun 5. adımında her bir parçanın kütlesi 3 üzeri 6 gramdır demiş. Birinci durumda da 5. adımda 3 üzeri 7 elde ettiğimizi söylemiştik. Bu değil. Bakın 2 üzeri 3 gram. İkinci durumun 5. adımında zaten biz de öyle bulmuştuk. İkinci durumumuzun 5. adımımızda. O yüzden doğru cevabımız D şıkkı olacaktır. Aşağıda uzun kenarı 2 üzeri 6, kısa kenarı da 2 üzeri 4 diyelim onu. Dikdörtgen şeklinde bir tarla gösterilmektedir. Bu tarla bir kenarı 8 metre olacak şekilde kare şeklinde eş parsellere ayrılacaktır. Bir kenarı 2 üzeri 3 metre diyelim. Ve buna göre kaç parsel elde edilir demiş. O zaman şöyle yapacağız. Önce alanımızı bir bulalım. 2 üzeri 6 çarpı 2 üzeri 4. Bu 2 üzeri 10 metre kare yapacaktır. Bir kenarında 2 üzeri 3 olan kare parsel diyor. 2 üzeri 3 ile de 2 üzeri 3'ü çarpalım. Bu da 2 üzeri 6 metre karelik karelere ayrılacak. O zaman 2 üzeri 10'u da biz gider 2 üzeri 6'ya bölersek 2 üzeri 4 parça elde etmiş oluruz. 2 üzeri 4 parça da 16 parçadır. Yani doğru cevabımız C şıkkı olur. Evet, buradaki üslü ifadelerin tamamı aşağıdaki tabloda boyalı her hücreye bir üslü ifade gelecek şekilde yazılacak. A, B ve C hücrelerinde sayıların her biri bulunduğu hücre ile aynı satır ve sütunda bulunan üslü ifadelerin çarpımı eşittir. Mesela B sayısını oluşturmak için şurada yazacağımız üslü ifadeyle buradaki yazacağımız üslü ifadeyi çarpıyoruz. Peki B ve C hücrelerine yazılacak olan üslü ifadelerin çarpımı A olduğuna göre A hücresine yazılacak ifade nedir? Şimdi B için ve C için toplamda Aslında burada görmüş olduğunuz üzere 1, 2, 3, 4 tane üslü ifade kullanmamız gerekecek. Çarpımlar için 4 üslü ifade gerekecek ve bu çarpma işlemimizin sonucu a üzeri 1 gelecekmiş. Yani aslında üsleri toplamı 1 yapmasını istiyoruz. 4 tane üslü ifade seçeceğiz. Neler olabilir bunlar diye baktığımda mesela 3 aldığımızı düşün. Buradan 2 aldığımızı düşün. Buradan 3, 2 daha 5 yaptı. Daha sonra buradan 3 çıkarttığımızda 2 kaldı. Sonra bir daha çıkarttığımızda 1. Bakın şurada a üzeri eksi 3, a üzeri eksi 1, a üzeri 2 ve a üzeri 3'ü aldığımızda sonucumuz istediğimiz gibi a üzeri 1 geliyor. Çünkü a üzeri 3 ile a üzeri eksi 3 birbirini götürüyor. Yani a üzeri 0 yapıyor. A üzeri 2 ile a üzeri eksi 1 de a yaptı. O halde geri kalan kısımda da yani a üzeri eksi 2 ile de a üzeri 5 çarpılarak buradaki büyük a ifademizi oluşturacak. O halde a üzeri 5 ile de a üzeri eksi 2'yi çarptığımızda üstler toplanacağı için a üzeri 3'e yani D şıkkına ulaştık. Bir bilim insanı yapacağı deney doğrultusunda aşağıdaki deney tüplerini bakteri atıp gözlem yapacaktır diyor. Bu bilim insanı A olarak adlandırdığı bakterilerden iki tanesini birinci tüpe, B olarak adlandırdığı bakterilerden bir tanesini ikinci tüpe atmış. Bilim insanı yaptığı gözlemler sonucunda A olarak adlandırdığı bakterilerin yarım saatte bir iki katına, B olarak adlandırdığı bakterilerin ise yarım saatte bir dört katına çıktığını görmüş. Bu bilim insanı 4 saat sonunda birinci tüpteki bakterilerin yarısını, ikinci tüpteki bakterilerin de 16'da birini üçüncü tüpe almış. Buna göre son durumda üçüncü tüpte kaç tane bakteri vardır? Şimdi birinci tüpümüzde 2 üzeri 1 tane bakterimiz var. Üslü ifade olarak sorusu olduğu için öyle yazacağım şimdi. Yarım saatte bir iki katına çıkıyor. Biz 4 saat olmasını istiyoruz. Yarım saat 4 saatin içinde tam 8 kez vardır. Yani 4 saatte 8 tane yarım saat olur. O zaman 8 kez 2 katına çıkacağız. Bakın 8'de 2 çarpmayacağım. 8 defa 2 katına çıkıyorum. Yani 2 çarpı 2 çarpı 2 çarpı 2 gibi düşüneceksin. Yani burada sen 2 üzeri 8 katına çıkmış olacaksın. 8 defa 2 ile çarpmam gerekiyor. O zaman ben 2 üzeri 8 ile çarpacağım. 2 üzeri 9'a çıkmış olduk şimdi. Daha sonra birinci tüpteki bakterinin de yarısını aldığımız için 2 üzeri 9'u 2 üzeri 1'e yani 2'ye bölüyorum. Buradan 2 üzeri 8 tane bakteri aldık. Son durumda bu. Peki B'deki durumu da yarım saatte 4 katına çıktığını biliyoruz. O zaman bunu da yine 8 defa, 8 tane yarım saat olduğu için 4 saatin içinde 8 defa 4 katına çıkacak. O zaman bu da 4 üzeri 8 katına. Yani biz de bunu 2 üzeri 2 üzeri 8 diye yazdığımızda 2 üzeri 16 katına çıkmış olacak. Zaten şurada 2 üzeri 0 tane bakterimiz var. Yani bir tane 2 üzeri 0 demek. Bunu da 2 üzeri 16 ile çarpıyorum.
Bu da 2 üzeri 16 demek zaten. Bunda 16'da 1'i demek. 16'da 1'i 2 üzeri 4. 2 üzeri 4'e bölmem gerekiyor. Buradan da 2 üzeri 12 bakteri aldığımızı öğreniyoruz. Pekala. Bunları 3. tüpe aktaracakmışız. Bunları toplamamız gerekiyor. Yani 2 üzeri 8 artı 2 üzeri 12 olacak. Toplama işlemini yaparken en küçük üslü ifadene göre üslü ifadeni ayırırsın. Yani 2 üzeri 8 artı 2 üzeri 4 çarpı 2 üzeri 8'dir bu. Yani devamına bakarsak şu kısmı biraz yukarıya alayım. Bununla karışmasın. Evet, şu 2 üzeri 4'tü. Bu ne demek? Bu bir tane 2 üzeri 8 demek. Bir tane 2 üzeri 8 artı bu ise 16 tane 2 üzeri 8. Elma toplar gibi 2 üzeri 4 16 idi. 2 üzeri, burada 1 vardı. Yani 16 tane 2 üzeri 8 ile bir tane 2 üzeri 8'i topladığın zaman 17 tane 2 üzeri 8 yapacaktır. Yani öndeki katsayıları toplamış oluyorsun. Şurada 16 ve 1'i topluyorsun. 17 yapıyor. 2 tane 2 üzeri 8. Bu da A şıkkında zaten karşımıza çıkıyor. Yukarıda verilen ağacın boyu ile bu ağacın gövdesi arasında sabit bir oran vardır. Bu ağaç ilk ekildiğinde şekil 1'de gövdesinin çapı 1 bölü 16 metredir demiş. Buna göre ağacın boyu şekil 2'de gibi 16 metre olduğunda gövdesinin yarı çapı kaç metre olur demiş. Bakın çok önemli. Yani çap üzerinden gittikten sonra yarı çapa geçmeyi de unutmayacağız. Şimdi şöyle yapalım. Boyumuz 2 üzeri 2 iken çapımız 2 üzeri eksi 4 demektir bu. 2 üzeri eksi 4 olarak gelir. Burada boyumuz 16 metre yani 2 üzeri 4 iken acaba çapımız ne olur diye bakalım. Burada içler dışlar çarpımı yapabilirsiniz. 2 üzeri 2 çarpı x eşittir 2 üzeri 4 çarpı 2 üzeri eksi 4. Yani 2 üzeri 2 çarpı x eşittir 2 üzeri 0 yapar. Buradan da tabii ki 2 üzeri eksi 2 olması lazım ki üstler toplamında 2 üzeri 0 yapsın. Ancak bakın 2 üzeri eksi 2 çaptır. Sizin yarıçapa geçmeniz gerekiyor. Yarıçapa geçmek için de çapımızı 2'ye böleriz. 2 üzeri eksi 2, 2 üzeri 1'e böldüğüm zaman 2 üzeri eksi 3 gelecektir. Çünkü üstleri çıkartıyoruz. Ve bu da 1 bölü 8 olarak cevabı bize D şıkkında verecektir. Yahya Bey'in aldığı dikdörtgen biçimindeki kenar uzunlukları santimetre cinsinden tam sayı olan arazisinin alanı 36 üzeri 5 santimetre karedir. Bu arazinin uzun kenarının uzunluğu santimetre cinsinden 3'ün tam sayı kuvveti olan bir sayıdır demiş. Şimdi şöyle yapalım. 36 üzeri 5'i, bakın aklıma şöyle bir şey geldi. Bu bizim için acaba 4 üzeri 5 çarpı 9 üzeri 5'ten gelmiş olabilir mi? Çünkü 4 kere 9 36 yapıyor ve 9'u da 3 üzeri 2 üstü 5 yazdığımızda yani 3 üzeri 10 olarak aslında buraya kullanabilirim. Burası 3 üzeri 10 olur. Burası da aslında 2 üzeri 10 olarak değerlendirilebilir. Çünkü 4 yerine de 2 üzeri 10 kullanabiliriz bu şekilde. Pekala. Arazinin kısa kenarlarının paralel bir çitle şekilde gibi 3 eşit parçaya ayrılıyor. Bu şekilde yaptığımızda şurada görmüş olduğunuz uzunluklar 2 üzeri 10 ve şurası da yine aynı şekilde 2 üzeri 10 olarak gelir. Çitin santimetre karesi 2 üzeri eksi 9 çarpı 10 üzeri 3 lira olduğuna göre Yahya Bey'in bu iş için en az kaç liraya ihtiyacı vardır? Bir defa 2 üzeri 10 buraya, 2 üzeri 10 da buraya gideceği için 2 defa 2 üzeri 10 gitmiş olacak ve bu da aslında 2 üzeri 11 santimetre yapar. Şimdi 1 santimetresi bu kadar liraysa 2 üzeri 11 santimetresinin kaç lira olduğunu bulmak istiyorsak 2 üzeri 11 ile şu parayı çarpmamız lazım. 2 üzeri eksi 9 çarpı 10 üzeri 3. Buradan da 2 üzeri 11 ile 2 üzeri eksi 9'u çarptığımız zaman 2 üzeri 2 çarpı 10 üzeri 3 gelir. 2 üzeri 2 4, 10 üzeri 3 de 1000'dir. Çarptığımız zaman da 4000 liraya denk geliyor. O halde doğru cevabımız C şıkkı olacak.